Evet arkadaşlar, merhaba. Evet, bugün aklınızdaki kişiye sizin adınıza şunu sormak istiyorum. Epeydir iletişimsizlik yaşayanlar kolektifte olduğunu hissediyorum. Soralım bakalım aklınızdaki kişiye. İletişim doğru dürüst aramızda yok. Bu iletişimsizlik canlarım, insan bazen aynı çatı altında bile olsa biliyorsunuz ki olabiliyor. Peki gün içinde beni merak ediyor musun? Benimle ilgili neler düşünüyorsun? Bu iletişimsizlik neden diyelim bakalım. Evet, kim için diyoruz biliyorsunuz, artık ezberlediniz. Beğenen, takip eden ve yorum yapanlar için diyoruz. Alma verme dengesi adına lütfen beğenip takip edip yorum yapmayı unutmayalım. Evet, bu aramızdaki iletişimsizlik neden? Beni gün içinde merak ediyor musun? Benimle ilgili aklından neler geçiriyorsun diyelim bakalım. Evet. Evet. Bu iletişimsizlik neden dedik? Beni merak ediyor musun? Gün içinde aklından benimle ilgili neler geçiriyorsun? İnsan dediğim gibi siz de biliyorsunuz ki bir aradayken bile bazen iletişim olmuyor maalesef. Öyle dedik. O da bize dedi ki ya yani bir durgunluk var hislerimde. Yani eski heyecanı, eski sana karşı o alev alev hissettiğim aşkı hissetmiyorum. Bir durgunluk var ve kendimce yani bu geçici bir durum mu? Yani sana karşı bir tavır sergilemek istemiyorum. İçime çekildim, susuyorum. Çünkü biliyorum ki ben de diyor olabiliyor insanlar uzun süreli birlikte olsa da ya da yeni bile olsa bazen hislerde böyle durgunluk olabiliyor. Her an aynı heyecan sürmüyor. O yüzden sana karşı fevri veya çok tavırlı da olmak istemiyorum. Bu suskunluğum, bu iletişimsizliğim ondan. Yalnız diyor sen çok diksin. Yani ben susuyorum, en azından içime çekildim. Yani seni kırmamak, üzmemek için biraz boşluk hissediyorum. Ama yine de Yani öfkeme veya hani boşluğa kapılıp da sana ağır, kırıcı bir şeyler söylememek için susuyorum. Sessizlikteyim evet. Ama sen hiç susmuyorsun maşallah diyor. Dır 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 vır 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 beni yiyip bitiriyorsun ve kırıcı sözler sarf ediyorsun. Küs kalmak istemiyorum seninle. Yani biraz bu sessizliğimi makul karşıla. Bırak biraz kendi kendi içimde kalabileyim. Belki zannediyorsun ki işte böyle seninle iletişim azalttım, çok konuşmuyorum, çok bir şeyleri paylaşmıyorum ama yani işte başka üçüncü bir şahısımı buldum ya da onunla mı buldum da bir şeyler paylaşıyorum. Hayır, tamamen işimle, gücümle ve maddi sorunlarla ilgileniyorum. Ödemem gereken, halletmem gereken maddi durumlar var. İşe yoğunlaştım. Biraz daha nasıl fazla kazanabilirim, hayatımın standartını nasıl yükseltebilirim diye. Bazı beklediğim işle ilgili durumlarda aksıyor, umduğum gibi gitmiyor. Yani biraz beni sen de anla, sessizliğimden başka sebepler arama, çıkarma ve biraz diyor yani sizi dik görüyor canlarım. Çok böyle pat diye konuşuyorsun, beni kırıyorsun diyor. Hani sessizliğinde biraz kendi kendine işte aşkta, duygularda hani bir boşluk hissediyor. Belki ara ara ben bunu açılımlarda söylüyorum, işte heyecan bitiyor ya, yeni moda şeyler bunlar. Ama şu an hani kalbinde birisi yok. Peki. Evet. Bir tane buradan Doktor Tarot'tan kart alalım bakalım. İletişimsizlik var aramızda. Gün içinde dedik, beni merak ediyor musun? Neden bu iletişimsizlik, benimle ilgili ne düşünüyorsun dedik. O da bunları dedi. Bir tane de Doktor Tarot'tan çekip bakalım bakalım tam olarak duygularını nasıl ifade edecek. Yerleşme kartı geldi canlarım. Sırf güvenli diye sizin için doğru olmayan biriyle birlikte kalmayın. Oo. Canlarım hani biraz sevgide eksiklik, heyecansızlık hissediyorum dedi ya. Hani içime çekildim, sen de diksin. Aslında kart iki tarafa da tavsiyede bulundu.
Siz de kendinizi anlayın, dinleyin. Hani bu düzgün kadın, bu düzgün adam, işte bununla iyi olur ya da işte zamandan beri birlikteyiz diye kendinizi mutsuz olduğunuz bir ilişkinin içinde tutmayın. Kendinize de haksızlık yapmayın diyor hem karşınızda aklınızdaki kişi hem size. Kalbinizin sesini dinleyin diye bir tavsiye verdi. Onun tam hisleri nedir dedik ama kart ikinize de bu sözü söyledi. Biz bakıyoruz biliyorsunuz her gün ara ara insanların duygularında böyle çöküklükler, kararsızlıklar oluyor ama enerjiler, duygular an an, saat saat, gün gün değişiyor. Bakmaya devam ediyoruz. Hakkınızda hayırlısı olsun.